Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Yeah! Evet, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız Brawl Stars'la. Bu arada like atıp abone olup bildirim atıp yorum atıp paylaşmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Başlıyoruz. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Adın yolla diyor. Spike Zendi yolla. Hemen şuradaki hemen şuradaki şeyi kıralım. Jackie, gördüm seni dostum. Dalsam mı? Al bakalım. Hala ölmedi. Yeah. Aha, Chester var gençler. Kaçtım ki. Valla başka bir yere kaçtım. <laughs> Koş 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 koş. Şuraya pusu. Aha. Neredesin lan? Ya gençler ya, kaybettik. Kendisi almayacağım. Şu an ne alsam? Şöyle çok fazla vuran. Evet, Edgar. otuz bir kademe. otuz bir kademe gençler. Ara, ara. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Başlayalım. Başlayalım hadi bakalım. Hadi bakalım. Dakika bakalım. Hadi bakalım. Ben ne kadar da hadi bakalım söyledim ya. Sadece yük kasmaya odaklanacağım. Lan Ems! Ems! Ee, e, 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 e. <laughs> Ni ni ni. O kadar da çalılıklara yakın durmayacakmışız. Şimdi anladım, dersimi aldım. Hmm. Bunları yenebilirim gibi görünüyor. Şurada Squeak mi gördüm? Ha, Leon. Girdik Leon'a. Öyle geliyorsan ben de şöyle geleyim o zaman. Kardeş. Ben öldüreyim seni kardeş. Şurada ikilikler gördüm. Şu alttakini alacağım mı? Var oğlum, nereye geliyorsun oğlum? Niçin var bak öldürürüm. O benim yüklerim. Var lan. <laughs> Şurada da vardı galiba. Yok. Barley'min yanına geliyorum. Buradaymış. Nereden gördüm? <laughs> Aha, gördüm seni kardeş. İki parçacığım var. Ha Parçacı da attım, adamları da delirttim. Adam bana gelecek diye ölecek. Benden kaçacak diye ölecek. Geliyor ama oğlum. Bak uzaktan atacağına şöyle ultimi doldurayım ama. Bence Piper kaldı. Hemen koyalım şuraya. Şurayı. Buraya götürse burayı. Şura. Şura. Aha süt kalmış. <laughs> Ultim de var ve kazandık. Yeah. Ay, oh, yeah. Çık çık yeah. Yes be. Hadi bakalım. Bakalım. Hadi bakalım. Bakalım. Çık çık çık. <laughs> Aa, çok kötü yerde doğduk. Seme aslında vurabilirim. Sen gel lan buraya. Aslında Sem'i vurabilirim. Gerilla ölebilirim ama Sem'e ölmeyebilirim. Burada mı? O hayırdır? Hayırdır? Bir Aa! Oğlum bir o kadar çok vuruyor mu? Yok ha. <laughs> La la. Süper Ender. Ne çıktı? Oo. yüz kredi. Yeah. Oo. Yeah. <laughs> Hindistan. Dediğimiz gizemli. iki yüz kredi. <laughs> üç yüz kredi aldık lan. <laughs> üç yüz kredi. üç yüz kredi. <laughs> Sigma, adamın adı Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ay. Ben niye ona daldım direkt? Aa, kaç kaç kaç. Alın buraya dışarıya geldim. Takım olak mı? Takım. Takım olak mı? Sen istedin o zaman. Al o zaman. <laughs> Hadi bana dalmak mı istiyorsun? Heh. Tamam. Gel takım. Şurada. Ölsün de öldüreceğim onu beraberlik yani ne güzel. Hayır der miyiz demeyiz. Aa öldürmüşler. Oğlum bu ne lan, herkes bana geliyor. Oyunumda donuyor. Neyse ben fakir varsa o fakir. Mortis'i çekeceğim. Şöyle çekelim Mortis'i. Varsa.
Yes be. <laughs> Okey. Bayağı ne oldu ya? Hadi bakalım. Hmm, hiç doğru. <laughs> İşler yaşa galiba yenmek demekti. Haberiniz de olsun. Yani böyle varsa bu ne demek merak et. Uylu adamsın. Sıra bende. Yapma. Oğlum vuramadım. Oğlum niye vuramıyorum ben? Atamayayım. Allah Allah. Birinci gol. Hadi bakalım. Hadi lo. Atamadı. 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 Gol be. <laughs> Bedavaya bal gibi de gol. E yine gol olarak üç iki bitiriyoruz be. üç iki be. Çok iyi, çok iyi, çok çok iyi, çok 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 iyi, çok iyi. <laughs> Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada dediğim bir, iki, üç, dört, beş. Ah yine bir Mortis fight şimdi. Yine dediği yere geldik. Ha, kalecilik olmak içinmiş. Şey şey aslında şöyle. Hadi be. Yanlış oldu bu. Uy, ben de topa vurarak gidecektim. Gol mu olacak? Şöyle. Geliyorum top. Ver oğlum bana. Gol! Gençler gol attık be. Yeah! Gol! Yine gol. <laughs> Yine gol, yine gol, yine gol. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ya. Hayır. Evet, gençler deliriyorum ya. Hayır. Değil gol. Hadi, hadi iler gitti top. Tamam.
Kaleci olacağım. Bir dakika, gelmem lazım galiba. Geliyor top. Aa gençler dondu. Donduğu için oynayamadım. Hayır. Gençler çok donuyor. Ben oynayamıyorum. Oynayamıyorum hiç. Ve yine kaybettik. Yani bu videomuzun sonuna geldik. Yani video sevdiyseniz de like atıp abone olup bildirim atıp yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye.